Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EkonomiBiz kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'da on dokuz Mart benzeri bir süreç. Bu tarz risklerle alakalı daha evvelde uyarılarımızı yaptık. Özellikle Eylül'ün şöyle bir iki gününü izleyelim. Enflasyon verisine kadar piyasaları bir takip edelim dedik. O iki gün içerisinde C H P'nin ekstra olarak o İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum atanması süreci gerçekleşti. Tamamen sürpriz, hiç takip ettiğim bir olgu değildi. Sadece saatlik trendlerle kısa vadeli piyasaları izleyenleri uyardık. on bir bin dört yüz aşağısında saatlik kalışlarda endeks kağıtlarında dikkatli olun dedik. Türk Hava Yolları gibi şirketlere ilişkin uyarılarımızı kısa vadeli olarak önemli yerlerde olduğunu aktardık. Sasa'da artık biraz dikkat dedik ve takip seviyelerini verdik. Şimdi piyasalar cephesinde düşüşü izliyoruz. Piyasa aşırı alım noktalarındaydı ama düzeltmeler daha sağlıklı olurdu. Yani bir siyasetin ekstra olarak sert etkisini hissediyoruz. Bakın şurayı görüyorsunuz. Aşırı alımlar dedik. Zaten bir sat sinyali şurada yirmi sekiz Ağustos'ta gelmiş günlük periyotlarda. Lakin bu kadar böyle arkasından atlı kovalıyormuş gibi alelacele bir düşüşün ana müsebbibi budur. Buna benzer işleri daha evvel on dokuz Mart hadiselerinde de bu kadar ciddi bakın salınımlar, ara tepkiler ve tekrar dibe doğru gelişlerle beraber görmüştük. Yani sözün özü piyasa tarafında halen daha güncel resimde bu baskı devam etmektedir. Genel resimde dolarda ciddi bir hareketlilik görmüyoruz. Doları tutuyorlar bu süreç itibariyle. Lakin piyasalar ekseninde ise şöyle bir dolara da bakayım. Bir dolarda sürpriz bir şey var mı? Ondan sonra borsa üzerine biraz daha teknik konuşalım. Yani bunların her biri ciddi fırsatlar barındırabilecek daha önce olduğu gibi bir sürece doğru mu evriliyor yoksa işte biraz daha tehlikeli mi? Onları bir konuşalım. Dolar Türk lirası güncel resim itibariyle dolarda kayda değer bir hareket yok. yüzde sıfır nokta on yedi ama borsanın böyle negatif gittiği bir dönemde bu darphane için daha evvel de anlatıyorduk. Sadece altının yükselmesi değil, piyasanın negatif gittiği ortamda darphane altın sertifikasına da piyasanın çok kaydığını gördük. yüzde dörtlük bir primi var. Bakın elli altı lira yetmiş kuruşa kadar gidebilir diye konuşuyorduk. Buralara kadar da geldi. Ben ons altın kaynaklı gitmesini beklerdim ama piyasaya öyle bir çarpıldı ki baktığınız zaman borsadan çıkan paranın bir kısmından nakite geçerken en azından darphane altın sertifikasına geçeyim de kendimi koruyayım derdinde epeydir de böyle yapıyorlar son düşüşlerde. Altına baktığınız zaman üç bin altı yüz üzerinde üç bin yedi yüz yirmilere kadar, yani ben perşembeye kadar altının yukarı gitmesini bekliyorum. Perşembe günü dikkat diyeceğiz çünkü oradaki veri kıymetli. Bugün altına ilişkinde bir yorum yapacağız ama altına alakalı beklentim aynı. üç bin yedi yüz yirmi beş, üç bin yedi yüz otuza kadar altının devam etmesini, yani bir yüz dolar daha hareket etmesini bekliyorum. Gümüş, gümüşte de yine kırk doların üzerinde kaldıkça potansiyel olarak kırk bir, kırk bir yetmiş, kırk iki dolar, ikincisi kırk dört, üçüncüsü kırk dokuz. Orta uzun vadeli hedefse elli sekiz dolar olarak bakıyorum. Ama burayı, burası için de bir şerh koyalım. Perşembe gününe buraya da dikkat diyeceğiz. Perşembe günkü veri bu altın ve gümüş ve A B D borsaları için çok kritik, kıymetli olacak. Yurt dışı endekslerin şu an hani açılanlarına baktığım zaman öyle ekstra olarak DAX cephesi falan iyi.
S and P'de öyle çok ciddi bir satış baskısı falan yok. Bizim borsa ise işte bahsettiğimiz siyasi gerginliğin tokadını yiyor. Hatta biraz daha sansasyonel olarak dedik ki pazartesi günü piyasada yer yerinden oynayabilir dedik. Çünkü çok kritik bir noktada ve cuma günkü kapanış hoş bir kapanış olmadı. Ortalamalar aşağı yönlü boynunu bükmeye başladı ve şöyle baktığınız zaman ilk etapta ilçe kongrelerinin hani o itirazının kabul edilmesi gibi konularla biraz piyasa yukarı çıkmaya çalışsa da Fatih Karahan güncel resim itibariyle enflasyonda o eğilim halen daha iyi gidiyor dese de, yani faiz indirimine göz kırpsa da baktığım zaman piyasa cephesi kapanışa doğru tekrar sattı. Yani on bin altı yüzlerin aşağısında piyasanın kötü olduğundan bahsettik. on bin altı yüzlerin aşağısında başladık. on bin altı yüzleri tekrar bakın gün içerisinde tekrar burayı test ediyor ve şimdi negatifte. yüz günlüklerden belki bir tekrar on bin üç yüz otuz on bin üç yüz elli bandına doğru indirip buradan belki tekrar bir on bin altı yüz yoklaması yaptırabilirler. Ana eğilim hala zayıflayarak ve hareketler tepki statüsünde okunacak şekilde devam etmektedir. Piyasamız üzerindeki stresi artırabilecek önemli etkenlerden bir tanesi de bankacılık endeksi takip edilerek izlenmelidir. on dört bin üç yüz seviyelerinin aşağısına bankalar kayıyorsa bu süreç biraz daha sertleşir. Bunu böyle takip edelim. Bir de piyasa tarafındaki beklentiler Perşembe günü iki yüz baz puanlık faiz indirilmesi yönünde. Bunu uluslararası kuruluşlar bu şekilde kodlamışlar. iki yüz baz puanlık bir faiz indirimi bekliyorlar. Fatih Karahan açıklamalarından gördüğüm kadarıyla iki yüzün üzerinde bir faiz indirimine göz kırpmış durumda. Velev ki böyle Perşembeye kadar piyasaları bastırıp böyle daha da daha Perşembe dediğim gibi yirmi dört saat bizim piyasalarda uzundur. Yani bitsin diye beklersiniz. Daha bakın iki işlem günü daha var. Üçüncü işlem gününe gideceğiz daha sonrasında. O zaman o Merkez Bankası'nın faiz kararını göreceğiz. Şu anki güncel resim itibariyle tablo hadi bir fırsat var saldıralım, tepki hareketlerine oynayalım gibi bir atmosfer barındırmıyor. Hani boğa iken boğaydık, uyarılarda da dikkat dediğimiz noktalarda bir süredir dikkat diyoruz ama iyi bir fırsat verirse bunu değerlendireceğiz. on dört bin üç yüz bankacılık endeksi için kilittir. Piyasada on bin dört yüz üzerinde aşağı yönlü yıkılmasına vesile olabilecek bölgelerdir on dört bin üç yüz ve tekrar o dokuz sekiz yüz on iki yüz kanalını gösteren bir banda bizi taşır. Ona dikkat edeceğiz. Sadece bu bahsettiğim gibi perşembeye kadar piyasayı bastırıp perşembe günü piyasa beklentisinin üzerinde bir faiz indirimiyle belki piyasaya birazcık can verebilirler. Orayı yakın izleyeceğiz. Yani perşembeye kadar bu noktada biraz negatif baktığımı söylemek isterim. Tabii ki ara tepkiler olur. Dolar bazlı endekse bakın. Dolar bazlı endekse baktığımız zaman evvela şu iki yüz elli, iki yüz elli iki dolara, daha sonrasında da dolar bazlı şu ara düşen trende kadar gelmesini bekliyorum. Bakın şuralar iki yüz elli doların aşağısı orta vadeli kademe yapmak için yani biraz daha fırsat nevinde okunabilecek yerler. Şurada iki yüz elli dolarların aşağısına doğru gelirse, şu an iki yüz elli iki dolarlarda iki yüz kırk sekizler kırılırsa bizim piyasaya ilişkin daha evvel gördüğümüz o iki yüz otuz, iki yüz kırk, iki yüz otuz ile iki yüz kırk beş arasındaki bant iyi bir banttır. O banda kadar piyasanın gevşediğini görürsem talep eden tarafta olurum. Yani piyasaları beğenen ve biraz daha alıcı gözüyle bakan tarafta olurum. O minvalde değerlendireceğim. iki yüz elli dolar aşağısında bakın iki yüz elli iki dolarlardayız. Bir seyir devam ederse şu an dolar bazlı trendlerde de tüm ortalamaların aşağısına doğru kırdık. Şimdi ilk etapta iki yüz kırk sekizlere kadar gelip belki oralardan biraz sekme, küçük tepki hareketlilikleri görme ihtimalimiz vardır. Ama bu süreci biraz daha izlemekte fayda görüyorum. Çünkü bu bir risk unsurundan ziyade ne olacağını bilmediğimiz bir belirsizlik. Risk yönetimi piyasalarda, trendlerde mümkün mertebe yaptığımız bir şey. Anlatıyoruz işte iki yüz altmış beş dolar aşağısı uzak dur, on bir bin dört yüz aşağısında veyahut da on bir bin lira aşağısında uzak dur. on bir bin dört yüzlerdeyken de uyardık kısa vadeli işlem yapanları. Yani orada ana formatımız teknik göstergelerle risk hesabıydı ama şimdi yeniden bakın heybeden bir turp çıkıyor. Bu çıkan turp piyasayı karıştırıyor. Bu turp siyaset turbu. Siyaset cephesinde bu tarz süreçler oldukça, hele bir de buna biraz da bankalar eşlik ederse tablo ya artık yeter diyeceğimiz yerden biraz daha baskıyla sonuçlanabilir. Siyasi ort atmosferlerin devam ettiği, bu kadar baskının devam ettiği ortamda da hisse senetleri cephesi iyi bilanço getirmiş, güçlü şirketmiş, çok iyi şirketmiş demez. Hepsi gerçekliğin dışında düşer. Piyasa normalleşince hangisi iyiyse onu daha hızlı bir şekilde götürürler, arayı hızlı bir şekilde kapatırlar. O yüzden biz iyi şirketler düşüyorsa bunları biraz daha teknik takibe alarak takip edeceğiz. Biraz daha korkunun hakim olduğu bir piyasa koşulundayız. En azından hani ben kademe yapacağım diyenler varsa, hani mesela baktığım zaman dokuz yedi yüzler aşağısı bir hareket görmeyi beklemem. Veyahut da dolar bazlı olarak iki yüz otuz dolar, iki yüz kırk dolar, iki yüz elli dolar üç ayrı kademe bölgesi olarak güzel çalışabilir gibi düşünebilirsiniz. Ama dediğim gibi süreci biraz daha izlemek, birkaç gün daha bakmak bence daha sağlıklı olacaktır. Henüz hani her defasında böyle matruşka gibi siyaset yeni bir şey doğurabilir. Bu tarz bir ortamdayız. Sözlerimizi derleyip toparlayalım. Zaten dikkat hattındaydık. Dikkat etmeye devam ediyoruz. Bu bir. İkincisi, Perşembeye kadar piyasayı biraz daha baskı altında tutabilirler. Perşembe piyasa beklentisinin üzerinde bir Merkez Bankası faiz indirimi görürsek ona göre bakarız. Bakın şurayı görüyorsunuz. Arada ne ciddi tepkiler verilmiş. Piyasa on bin dokuz yüzden geliyor. Hızlı bir şekilde aynı gün dokuz bin sekiz yüz elliye çıkıyor. Ama bir on bin üç yüz on bin dört yüz tepkisi yapıyor. Bir daha satıyorlar. Şimdi baktığınız zaman benzer işler var değil mi? Buradaki dalga boyu kadar biraz daha baskıyla karşılaşabilir mi piyasa, buna bakacağız. Şurada bir yüzde on sekiz düşmüş endeks. Şimdi en tepe yeni gördüğü zirveden totalde yüzde on düşmüş. Kazayla yüzde on sekiz düştü diyelim. Bakın nerelere tekabül ediyormuş? dokuz bin yedi yüz dokuz bin sekiz yüz arasındaki bölgelere tekabül ediyormuş.
Biraz daha bu on bin üç yüz kırklara kadar gelip biraz bir küçük tepkiler verip devam etmeye çalışabilir ama endeksin oyalanacağı, stresin biraz daha devam edeceği ama oyalamaların biraz daha hakim olabileceği bir atmosfer içerisinde olduğumuzu söylemek isterim. Bu on bin dört yüz on bin üç yüz elli sahası biraz belki küçük tepkiler alabileceği bir yer gibi görünüyor. Mesela SASA taban oldu. SASA bu süreç içerisinde çok hızlı giden, çok hızlı düşen şirketlerden biriydi. üç doksan dokuza kadar indirdiler. Bakın taban yaptılar ve buradaki süreçte bakın şuralara kadar, şu düşen trende kadar bir daha indirebilirler mesela. Yani SASA ile biraz daha endeksi baskı altına alabilirler. Şurada üç seksenler aşağısına doğru gelişebilecek olası hareketlerde üç kırklara kadar tekrar baskı gelebilir. Mesela burayı da bu formatta inceleyelim. üç kırklara da duruluyor, tepki vermeye başlıyorsa o zaman burası da biraz daha kendine geliyor deriz. Pek çok şirkette benzer negatif görüntüler var. Halihazırda risk almadan izle modunda devam ediyoruz. Bu şekilde portföylerde biraz altın, gümüş gibi ürünler varsa bu süreçler en azından hani belirli bir portföy ağırlığıyla hareket edildiği zaman daha az yıpratıcı oluyor. Tek şirket, tek hisse senedi, yüksek maliyet, dikkatsiz hareketler biraz daha can sıkabiliyor ama dediğim gibi hani süreçler geçicidir. Bu süreç biraz daha bakın birkaç gün daha böyle piyasayı bastıran bir et-, etkide olabilir. Tepki hareketleri olur yükselişler. Tepki hareketlilikleri kısa işlemlerde satış fırsatı doğ-, doğuran işlerdir. Biraz daha baskı görebiliriz diye okuyalım. Perşembe günü beklenti üzeri bir faiz indirimi belki piyasalardaki tepki boyunu ve son süreçlerdeki aşırı satışları da biraz rahatlatan bir görünüme evrilebilir. Bu şekilde takip edebiliriz arkadaşlar. Eylül ayı biraz sıkıntılı. Piyasanın böyle bir yirmi yirmi bir Eylül'e kadar çok da istenilen randımanı alamayacağı kanaatindeyim. O şekilde görüyorum teknik olarak. Onun için ara tepkiler mutlaka olur ama stres devam eder. Benimle beraber piyasayı takip edebilirsiniz. Ekonomi Topluluk isimli bir katıl üyeliğimiz var. Daha evvel bunların erken uyarılarını, bu tarz hareketliliklerin erken uyarılarını henüz ortada bu tarz bir siyasi gelişme yokken teknik olarak yapmıştık. Güzel, böyle erken kaçmak isteyen, kısa vadeli iş yapanları uyardığım, ana endeks kağıtlarına ilişkin uyarılar yaptım. Uyarıları ekonomi toplulukta yaptık. Burada videoda yaptık. Birebir iletişimde ise de kişilere özel mesaj gönderdik WhatsApp ya da Telegram üzerinden. Eğitim seti hediyemiz var birebir iletiş-, birebir iletişimde. Ekonomi topluluğumuza katılabiliyorsunuz. Haftalık kırk beş elli dakikalık videolarla hem hisse senetlerini inceliyor hem de sizlerden gelen sorulara WhatsApp ya da Telegram üzerinden so-, cevap veriyorum. Al sat tut tavsiyemiz kesinlikle yok. Kişisel portföyünüz ne durumdaysa, hani stresliyse ne yapılır ne edilir vesaire, biraz bunları birebir iletişimde sizlerden gelen soruları cevaplamak suretiyle anlatıyorum. Al sat tut demiyoruz, onu söyleyelim ama bu tarz iletişim kurma şansımız da var. Sağlıcakla kalın, kendinize çok çok iyi bakın dostlar.